Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Oyuncu Hande Erçel'in adı bir süredir Kaan Yıldırım ile anılıyordu. Kerem Bürsin ile olan ilişkisi yurt dışında belgelenen Hande Erçel'in aşkı yine aynı şekilde belgelenmişti. Ancak sessizliğini koruyordu. Hande Erçel sonunda Kaan Yıldırım'la olan ilişkisini itiraf etti arkadaşlar. Son olarak Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan güzel oyuncu Hande Erçel bir mü-, mücevher markasının reklam yüzü oldu. Markanın davetine katılan Hande Erçel babası mensuplarının sorularına yanıtladı. Özel hayatı ile gündemden düşmeyen Erçel, Kerem Bürsin'le ayrılmasından kısa bir süre sonra Kaan Yıldırım dizisinde birlikte rol almıştı. Olduğu Kaan Yıldırım gönülmüş, gönlünü kaptırmıştı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.